Sinema severler, bugün 2024 yılının en çok beklediğimiz filmlerini konuşuyoruz.
Evet, 2024'te bayağı film geliyor 2023'ün.
Film geliyor, evet. 2023'ten çok daha iyi bir sene olacak gibi duruyor.
Evet. Listelere bakınca ben bu kadar güzel film geldiğini tahmin etmemiştim.
Aynen. Aynen öyle. Yılbaşına Atina'da girdik.
Evet.
O sırada
Ya, meydana yürüyorken
Yorgos Lanthimos'u gördük.
tam meydana yaklaşmıştık.
İkimiz de böyle aynı anda aha Yorgos Lanthimos dedik, böyle vardık.
Evet. Sonra da böyle bir aptallaştık hani Yorgos Lanthimos'un ne işi var?
O mu acaba falan dedik. O sırada adam gitti zaten. <laughs> Konuşma fırsatımız olmadı.
Yoksa fotoğraf çek. Ama böyle sen içkili gibiydi. Ya böyle biraz kafası iyi gibiydi.
Olabilir. Evet. Aynen. O sırada karşıdan karşıya geçti gitti o.
Beklediğimiz filmlerden biri Yorgos Lanthimos'un Poor Things'i. Yani geçen senenin filmi de bu sene hala gelecek bize.
<laughs> Şubat'ta geliyor galiba. Çok bekliyorum ben de. İlk bir
Yunanistan ama şey ya Atina bayağı yani şey çok hoşuma gitti benim Akropolis'in o şaşası ve büyüklüğü böyle acayip kendim böyle God of War setinde gibi hissettim.
güzel yer. Evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen.
Ama şey acayip bir göçmen hani onu da şeyde gördük. Yılbaşı gecesi kutlamaya 12'ye girerken inanılmaz bir göçmen sorunu varmış yani oranın da.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Ama çok yani çok biz fersah fersah bizden daha medeniler yani.
Aynen öyle.
İnsan olarak daha doğrusu yani daha nezaket olarak daha doğrusu diyeyim.
Ne izledik? Onlardan başlayalım.
Evet ondan başlayalım. Zaten çok filmimiz var. Hızlı gidelim.
Evet. Hızlı gideceğiz. Thanksgiving izledik seninle. Çok hayal kırıklığına uğradım.
Ben anlamadım ya Thanksgiving'in bu kadar hype'lanmasını.
Ben de anlamadım. Herhalde geçen sene o kadar kötü bir yıldı ki böyle Thanksgiving gibi filmlere.
Ya bence Totally Killer çok daha iyi film. Yani Thanksgiving'le karşılaştırırsa.
Bence Total Killer'ın bir twist'i olsa çok iyi film bence.
Evet yani ben sana daha dakika bir Patrick Dempsey katil dedim mi?
Evet. Patrick Dempsey dedik ikimiz de aynı anda. Motivasyonunu bile çözdük adamın ilk saniyeden.
Şey,
Gore olmasa gerçekten çok kötü film.
başka ne izledik?
Teachers Lounge izledik.
Evet, Burak önermişti bize.
Evet.
Hoşumuza gitti bayağı.
Sonu çok hoşuma gitti benim.
Benim de.
<laughs> Sonu çok komik olmuş. Acayip de geriyor film yani.
Evet.
Ortaokulda geçmesine rağmen çok da gerici bir film.
Evet. Konu da yani tam böyle şey yani hani çok suya sabuna dokunmayan bir konunun üzerinden bu kadar gerilim yaratması hoşuma gitti benim.
Ha, aynen. Kesinlikle. Kesinlikle. Oyunculuklar da çok iyi. Çocuk oyunculuklar çok başarılı.
Hı hı.
Başrol oyuncu da iyi oynamış.
Evet, mükemmel oynamış.
Evet. A24 yapımı Dream Senaryo izledik dün.
Evet.
Nicolas Cage'in. <laughs> Konusu çok hoşuma gitmişti benim. Çok ilginç.
Benim de çok hoşuma gitti. Sonra biraz uzun gibi, biraz uzuyor.
Biraz uzun. Evet.
Ama şey, konusu ilginç.
Konusu çok iyi.
İzlemenizi tavsiye ederiz. Dream Scenario.
Nicolas Cage de çok iyi oynuyor bence.
Bence de çok iyi oyuncu. Yani çok underrated olanlardan hani o
Kesinlikle.
Delirmeleri ve vesaire vesairelerinden dolayı hani böyle şu anda hani hakkını veriyorlarmış gibi geliyor bana Nicolas Cage.
Evet. Bana da. Özellikle Mandy'den sonra bayağı bir yükselişe geçti yine kariyeri.
Evet, Mandy B-movie'lere kadar düşmüştü yani.
Ha. From Dusk Till...
Ya da belki de adamın hoşuna gidiyor B-movie'lerde oynamak onun şimdi hakkını yemeyeyim.
Evet, olabilir. From Dusk Till Dawn'u izledik. Çok hoşuma gitti benim. Çok merak ediyordum filmi. Tek bildiğim şey vampirler, yani vampirlerin olduğuydu.
Hı hı.
İlk başta böyle bir <laughs> bu film böyle miydi falan diye başlıyor. %60'ı filmin böyle suç filmi gibi.
Hı.
Sanki Tarantino filmi izliyoruz gibi.
Evet.
Sonradan böyle bayağı açılıyor. Müthiş bir son 40 dakika.
Herhalde Robert Rodriguez'le Tarantino'nun ilk hani birlikteliği bu.
Evet.
Hmm, Ben 96'da izlemiştim. Tam Salma Hayek hani işte o ayağından şampanyayı işte neyse viski içirdik.
Ha?
Orada tam böyle şeyde duruyor. Yani ara girmişti. Çok ilginç ya. Filmin ya tamamen şey oluyor yani ilk filmin ilk yarısı bambaşka bir film, ikinci yarısı bambaşka bir film.
Aynen.
Tam Tom Savini'ye böyle saygı duruşu filmi olmuş yani bence.
Tom Savini'nin karakteri gördüğüm en <laughs> efsanevi.
Evet. Ekip çok iyi canım yani böyle abuk subuk.
Müthiş. Müthiş.
Bir öbürsü Vietnam hani şey gazisi.
<laughs> Gördüğümde en beklemediğim repliklerden birine sahipmiş.
Tarantino da tam bir pedofil, sapık böyle sosyopatı çok iyi oynamış.
Kesinlikle.
Benim tam guilty pleasure'ım ya.
Kesinlikle.
Senede bir kere izlerim.
Şey,
Eğlenceli yani çok eğlenceli.
What's in Mexico, Mexicans'ta gördüğüm en <laughs> beklemeyip güldüğüm repliklerden.
Aynen.
E, George Clooney'i de ben normalde hiç sevmem.
Düz, düz, düz cevap.
Bu filmde çok sevdim. Çok iyi olmuş başrol olarak.
Ben de evet. Evet. Tam o şey zaten bundan sonra popülerleşiyor.
E,
Yani onun bir dizisi var.
ha, yer, evet.
ER mı işte ne bir yerde işte.
Ha.
Ondan sonra bunu çekiyor ilk hani böyle Hollywood'a girişi herhalde onunla oluyor diye hatırlıyorum.
Çok iyi. From, son olarak da From izledik.
Bu, From, ha ben bir Reacher'a başladım.
Ha.
Reacher, bu Jack Reacher'ın Tom Cruise'un karakterinin Prime dizisi. Hoşuma gitti. İlk sezonu izledim. Bayağı böyle bir günde, bir buçuk günde falan bitirdim. Yani bir günde dedim. Yani
Aksiyonu iyi duruyor galiba. Ben bir aksiyon sahnesini izledim.
aksiyon da iyi, konusu da iyi. Yani böyle bir tam bir kasaba hikayesi.
İyi, güzel. İyi bir Reacher olmuş bu şey. Başrol iyi mi yani?
Olmuş bence ya o iri yarı haline rağmen iyi. Yani oyunculuğu iyi.
From'u izledik. Sen ne dizi?
Evet, çok iyi dizi.
Kesinlikle. Çok beğendim ben.
Ne dizisiydi? MGM dizisi.
MGM Plus dizisi.
Yani şeylerden bulabiliyoruz galiba. Çünkü bütün platformlara baktık.
Evet.
Biz Stremio'dan izledik.
E, benim de.
Çok hoşuma gitti benim ya. Yani Lost'tan Michael oynuyor.
Bir tek o var zaten. Çok böyle tanınmış.
Tanıdık yani.
Evet.
Zaten yapanlar Lost'u yapanlar.
Hı hı.
Lost ama Gorlusu gibi bir şey yani.
Ya konuya gelecek olursak da işte hava karardığı zaman bir kasaba var ve loop'un içinde yine böyle bir şey, yine bir zaman paralel evren teorisi mi olur artık bilmiyorum da hani çünkü şey hava kararınca
Çok güzel. Loop yani evet, bir şeyler. İçine girenleri hapseden bir kasaba. Geceleri de canavarlar çıkıyor. Bu kadar diyeyim geçeyim.
evet, insan görünümünde hani daha doğrusu öldüklerini ve hani senin sevdikleri görünümde seni ikna edip pencereyi açınca ve tılsım olmazsa feci öldürüyorlar yani.
Yani çok bahsetmeyeyim. Aynen.
Acayip gorlu. E, tamamen içini boşaltıyorlar yani adamın.
Ben çok beğendim. Aynen.
Ben çok beğendim. Mutlaka izleyin.
Kesinlikle.
Okey, başlayalım hadi.
Okey, filmlere geçelim. Argylle çok iyi bir tamam.
Senden gidelim Enes.
Argylle çok bekliyorum. Müthiş bir kadrosu var.
Hı hı.
Bryan Cranston, Samuel L. Jackson, John Cena, Henry Cavill, Sam Rockwell. Böyle inanılmaz bir kadro var. Yönetmen de çok iyi. Matthew Vaughn, Kingsman'i çeken galiba.
Hı hı.
Kingsman gibi bir aksiyon <laughs> sahnesi izlersek yeter bana. Hiçbir şeyine bakmadım filmi. Sadece kadrosunu biliyorum.
Hı hı.
Hiçbir şey bilmeden girmek istiyorum bu filme. Hiç fragmanına bile bakmadım.
Hı hı.
Bekliyorum. Dune 2.
Onu zaten herkes bekliyor herhalde.
Evet. <laughs> İlk film bir Villeneuve'ün ben çok iyi hatırlıyorum, o yüzden izlemeyeceğim.
Ben bir ilk filmi izleyeceğim ama. Ben izleyeceğim karanlıkta izlemekten.
Sen izle. Hı. Denis Villeneuve'ün açıklaması şeydi.
Hı hı.
İlk film girişti. Bu film zirve noktası falan diyor yani.
Sandık yani. Bir de galiba üçüncüyü de çekmek istiyormuş. Hani triloji.
Dune Messiah galiba.
Ha Messiah, Messi de çekmek istiyormuş daha doğrusu.
Messi. Hmm.
Öyle tamamlamak istiyor trilojiyi.
Süper. Çok ben bunu merak ediyorum. Fragman da çok iyi duruyor.
Hı.
Özellikle Austin Butler'ın karakteri bayağı iyi olmuş.
Austin Butler zaten bu aralar her yani konuşacağımız filmlerin hepsinde göreceğiz neredeyse.
Çıkışta. Ghostbusters Frozen Empire.
Ben şeyi sevmiştim.
Afterlife mı? Fena değildi.
Yani fena değildi. Yani şeydi. Hiç o kadar kötü remake değil de işte hani ne prequel mu deniyor, sequel mu ne diyor, ne deniyor?
Evet. Kadınların olduğu. Onun ne olduğu belli değil. Ben onu anlayamadım. Zaten aynı evrende mi geçiyor?
Ya benim hoşuma gitmişti yani.
Sıfırlanmış.
Ee, hı hı.
Şey Afterlife. Yani fena değildi.
Yani çok şey
Yani şeyleri görmek çok iyiydi tabii. Dan Aykroyd olsun, Bill Murray olsun.
evet.
Ernie Hudson'dı galiba bir tanesi ismi.
Ya filmin bütün şeyine de sadık kalmış. O ilk Ghostbusters'lara.
Evet. Aynen.
O yüzden sevdim yani.
Bunun ismi çok kötü. Niye öyle bir isim koymuşlar? <laughs> Tüm beklentimi düşürdü o isim. İyi duruyor ama yani CGI falan iyi duruyor.
Evet.
Buna sonra geleceğim. Civil War.
Gel gel Kolpaçino 4 koymuşsun oraya Kolpaçino 4.
Yo yo, ona en son gelecektim ona. Tüm şeyi bozdum.
Burak abinle Kolpaçino 4'e sizi gönderiyorum. Bana da anlatırsınız artık. Şey İbrahim Tatlıses'in inanılmaz bir oyunculuğu varmış.
Evet, ben de öyle dedim.
Sürekli mermiyi havada tutuyormuş. Kurtulamadık ya şunlardan. Gerçekten.
Civil <laughs> çok <laughs> neyse.
Ge-
Çok sevdiğimiz Alex Garland'ın yeni filmi Civil War.
evet. Civil War, Alex Garland. Ben de bir anda hype'landım. Alex Garland'ı benim çok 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 seviyorum yani adamı.
Evet. Ben de çok severim. 28 gün sonra en sevdiğim zombi filmi zaten. Her seferinde dile getiriyorum bunu.
Hı hı. Ama orada yönetmen değil tabii.
Olsun yazar.
Ha ha.
Zaten ben
E, tabii tabii yazar kısmı zaten şey.
Ex Machina müthiş bir film.
Hmm, evet.
Acayip underrated bulurum. Bir türlü Devs'ini izlemedim. Sen de çok seversin onu. Bir gün izleyeceğim onu. Niyeyse hiç elim gitmiyor ama merak ediyorum.
Aksiyon filmi gibi yani ya da böyle sci-fi aksiyon mu?
Ben afişine baktım, konusuna baktım. A24'ü gördüm, bana yeter o zaten. Ha, Annihilation tabii.
En, Man var.
Man. Doğru doğru.
Devs zaten mükemmel.
Devs'i onu izleyeceğim işte.
Bayağı var işte.
Var var. Çok bekliyorum.
Sunshine var. Benim çok severim.
Sunshine kesinlikle.
Beach var.
Beach.
Gerçi Beach kitaptan uyarlama da.
Kendi kitabı zaten. <laughs> Furiosa
Aa, hadi doğru ya.
evet, adamın kendi kitabından yani. <laughs> Furiosa Mad Max Fury Road'daki Furiosa karakterinin geçmişine.
Ben sevdim şeyin trailerını.
Trailer'ı çok güzel. Özellikle şey çok iyi duruyor.
Hı.
Zaten bir değinmiştim ben.
Şey ilginç olacak orada.
Chris Hemsworth.
Hmm,
Fragman çok iyi duruyor. Yani yeniden yeni bir Fury Road izleyeceğiz gibi duruyor ama o afiş nedir? Şimdi koyarım ekrana.
hmm, tamam.
Berbat yani.
Ben çok bekliyorum ya.
Ben film olarak ben de çok bekliyorum. Kingdom of the Planet of the Apes bu üçlemenin devamı, binlerce yıl sonrası mı ne anlatacakmış böyle.
Aman o iyice böyle kar, artık Şahin'i mi var artık bir şey var böyle.
Şey
Böyle gördüm.
işte maymunlar iyice ele geçirmiş dünyayı. İnsanlar da bir azınlık olarak kalmış.
Hmm,
İlk Planet of the Apes filmi gibi 60'lardaki o orada da avlıyorlardı insanlar.
hmm. Yine şey mi oynuyor? Andy Serkis mi?
O öldü zaten.
Ha ölmüştü değil mi? Doğru. Kim bu? Peki?
1000 yıl sonra bir tane maymun işte.
Goril Kiko muydu?
Ne bileyim ben, ne bileyim ben.
Koki. Koki. Bizden neyse.
Hiç
<laughs>
hiç beklemediğim ama sırf kadrosu yüzünden aldığım Imaginary Friend diye bir şey var.
John, John Krasinski'nin yönetmenliği bunda değil mi?
Fragmanı da çok kötü duruyor bu arada. Evet. Çok kötü duruyor film ama Steve Carell olsun. Bayağı iyi şeyler, seslendirmeler var filmde. Yani kadroya güveniyorum bunda sadece.
Ben bilmiyorum işte. Bazılarını ben böyle review'lardan sonra gideceğim.
Tabii tabii.
Yani bekliyorum ama
Evet.
Ballerina. Merak ediyorum bunu.
John Wick spin-off'u.
Evet.
Balerin bir kadının şey, o da şeymiş işte assassinmiş.
Ailesini öldürenlerden intikam alması filmi.
Değişik olabilir.
Evet.
Ya aksiyon işte her zaman şey olur.
Evet. Aksiyonu John Wick gibi olsun yeter bana.
Aynen.
Inside Out 2. Inside Out 1 en sevdiğim Pixar film. Yani Up'la beraber.
Hı hı. Hı.
Bayılırım. Burada da yeni duygular geliyormuş. Güzel.
<laughs> İtlik.
Kan. <laughs>
İtlik kopukluk.
A Quiet Place Day One.
Ben bunu bekliyorum. Yani ben merak ediyorum.
Ben de çok bekliyorum. Özellikle şey bana çok ilginç geliyor. Bunlar sese duyarlı ya.
Ne? Hı hı.
İlk günde bunları kimse bilmiyor hani.
Hı hı.
Sese mi duyarlılar, nedir bu canavarlar?
Evet, evet.
Bayağı hepsi
Neydi? Le Petit
Nyong'o oynuyor. Şey Stranger Things sezon 4 şey var. Rockçı var.
Hmm.
Eddie Munson.
Şey, Metallica.
Ha, Metallica.
Hangi şarkı çalıyordu?
Master of Puppets çalıyordu.
Master of Puppets çalıyordu. Hı.
İyi duruyor. Twisters. Twister ben de severim.
Twister'ı ben severim.
Eğlenceli filmdir. Kadrosu da çok iyidir bunun.
Şimdi CGI'lerle daha manyak olabilir bu.
Bunun kadrosu da çok iyi bu arada Twisters'ın. Bayağı tanıdık oyuncular var.
İlkinde kim var? Sam Neill mi oynuyor? Yok şey pardon ölen.
Aa, adamın adını hep unuttum.
Ölen ölen.
Bill Paxton.
Bill Paxton ölen oynuyor.
Şey var benim adamım. Adamım diyorum. Jeremy Davies var. Onu da sonradan bakarak gördüm.
Hmm.
Şey Philip Seymour Hoffman ve figüran gibi ufak ufacık bir rolü var.
Evet evet.
Onun da kadrosu çok iyidir.
İşte ya Philip Seymour Hoffman nerelerden nerelere gelmiş yani.
Evet, aynen öyle. Deadpool 3 tek beklediğim süper kahraman filmi.
Evet yani ben de Deadpool'un mizahını seviyorum.
Miza
Bir de Wolverine dönüyor değil mi bununla?
Wolverine dönüyor. Wolverine'e de heyecanlıyım.
Wolverine ilk defa gerçek kıyafetiyle dönüyor. Yani komiksteki kıyafetiyle.
Evet. Şeyi de merak ediyorum. Bir sürü böyle şey göreceğiz. Cameo göreceğiz. Farklı karakterlerden.
Hmm.
Kimleri göreceğiz diye merak ediyorum.
Okey.
Borderlands, Eli Roth'un.
Ben çok bekliyorum. Hem Eli Roth'tan dolayı bekliyorum hem oyunu çok seviyorum.
Ben Thanksgiving'den sonra Eli Roth'tan soğudum.
Bilmiyorum belki böyle güzel bir Mad Max gibi bir şey olabilir.
Bu filmin şeyi çok Bu filmin şeyi kötü. Yapım aşaması çok kötü. Bu film 3 yıl önce falan çıkacaktı.
Hmm. Hmm.
Sonra kötü, sonra niyeyse yeniden çektiler hani bir kısmını. Deadpool'un yönetmeniyle galiba. Böyle bir bayağı bir karmaşıklık oldu orada.
Hı hı.
Sonunda çıkıyor ama bu sene.
Okey.
Alien Romulus bu
Bekliyorum. Ben Alien'ın Covenant'ı da Prometheus'ta bence çok iyi filmler. Çok haksız geliyorlar o filmlere.
Prometheus'ta katılıyorum da Covenant'ı çok hiç sevmem.
Ben seviyorum ya. Prometheus tabii ki döver Covenant'ı da.
Prometheus bence çok, evet.
Ya iyi filmler bence. Kötü filmler değiller yani.
Özellikle Prometheus'un yazarı Damon Lindelof'un çok hakkını yiyorlar.
Heyecanlı yani. Ya şeylerden sonra o atıyorum Predator saçmalıklarından sonra ilaç gibi bence filmler.
Üzülüyorum onlara. Evet, tabii ki. İlaç gibi geliyor tabii. Şey olması da güzel. Prequel olması da güzel hani.
İsmi de hoşuma gitti Romulus.
Ben böyle seviyorum şey. Latin matin şeylerini.
Şey yönetmeni de şey Don't Speak mi? Speak Quiet mı? Öyle bir film vardı ya. Böyle bir kör adamın evine giriyorlar.
Don't Breathe mi?
Ha, Don't Breathe.
Ha.
Onun yönetmeninin çekiyormuş.
O zaman güzel şey olabilir.
Alien demişken Alien dizisi de geliyor bu arada.
Ha.
Alien evrenindeki kötü bir corporation var ya, bir şirket var ya.
Nereye geliyor? Nereye geliyor?
FX şey Hulu.
Hulu. Hulu'yu kim satın aldı?
Disney'e de gelir.
Ha, ha tamam.
Hulu'yu Disney aldı. Disney'e de gelir büyük ihtimalle.
İnşallah böyle şey olur, sert bir şey olur hani dizi.
Alien olmayacak galiba, o kötü. Alien'daki kötü bir şirket var ya, Weyland Yutani şirketi, ona odaklanacakmış.
Hı hı. Anladım. Anladım. Anladım.
Yine de FX'in yaptığı işler iyi oluyor.
Okey.
Kraven the Hunter hiç beklemiyorum. Bayağı da kötü, bayağı da kötü duruyor.
Ben de şeyde sevdim. Geçen ne izlemiştim de orada Kraven çok hoşuma gitti demiştim.
Spider-Man 2 var. Oyun.
Ha orada o oyunda sevdim.
Bilmiyorum ben.
Ama adam nereden nerelere geldi ya. Kraven oldu ya. Neydi? Aaron Taylor Johnson mıydı?
Hı-hı.
Geç.
Beetlejuice 2. Ben ilkini izlemedim. Sadece Beetlejuice diye aldım.
Ben de böyle ne bileyim ben o ilk Beetlejuice 2 böyle bilmiyorum ya.
<laughs> Tim Burton.
Çok emin değilim yani. Bir şey de çok patlak bir şey de olabilir yani.
Joker Folie à Deux.
Folie à deux.
Yani hiç sıfır beklentim.
Ya bilmiyorum ya.
Baya
Bir şey olduğu için ben daha önce de söyledim bunu. Lady Gaga olduğu için
çok gerçekten kötü oyuncu ya.
bilmiyorum ya. Yine o salak Rus aksanlı İtalyanca
Yani o yani İtalyan'ı nasıl Rus aksanla oynayabilirsin ya? İnanılmaz.
Lady Gaga çıktı başımıza.
Bir de müzikal olacakmış. Ne gerek var? Zaten Joker 2'ye niye gerek var?
Bilmiyorum ya.
Joker 2'ye niye gerek var? Joker 1.
Asıl daha saçmalığı geliyor şimdi göreceğiz.
Ha. <laughs> Smile 2.
Evet bekliyorum.
Ben de çok bekliyorum.
İlkini çok sevmiştim.
Kesinlikle. Güzel korkutucu sahneleri var.
Konusu keşke It Follows'u da ikincisi gelsin.
Geliyor.
Ha geliyor mu?
Dave Follow geliyor. Dave Follow geliyor.
Ha They Follow mu?
Aynı kadroyla. Yönetmen de aynı. Oyuncular da aynı.
O da şey böyle Cambly İngilizce dersi gibi olmuş. <laughs> It follows, they follow.
The Wolfman. Bu Universal'ın filminin remake'iymiş.
Evet.
Zaten bir remake yapıldı. Benicio del Toro'lu bir remake.
Benicio del Toro'nu olan ha. Ha o kötüydü ya.
Kötüydü o baya.
O bir de şey vardı galiba ya. Anthony Hopkins o mu oynuyordu?
O da var orada galiba.
Wolfman'da o oynuyordu galiba.
O da vardı galiba. Hatta en sonunda kapışıyorlar ve Anthony Hopkins'le.
Hmm, hmm. Ama şey çok iyi olmuştu Kurt Adam olarak Benicio del Toro. Yani evet inanılmaz olmuştu.
Oscar aldı zaten film en iyi makyaj olarak. En iyi.
Şimdi geldik saçmalığa. Gladiator 2.
Gladiator 2.
Ya bir filmin ismi niye 2 olur ya? Gladiator'un ikisi nedir ya?
Böyle Gladiators falan.
Ya Gladiator bir şey koy yani. Atıyorum Alien Romulus gibi. Gladiator işte Crassus koy. Ne bileyim sallıyorum yani. Gladiator 2 çok çirkin bir şey ya.
Gladiator Colosseum falan. Ya yani bu filme heyecanlanacaksan bir tek ben kadrodan heyecanlanırım. İyi bir kadrosu var. Denzel Washington, Pedro Pascal.
Hı hı. Pedro Pascal'ın zaten olmadığı şey yok.
Aa, şey var. Yine Eddie Munson var. Fena yani bilmiyorum ya hiç umur.
Yok yok yani bilmiyorum. İnşallah Napolyon gibi olmaz tabii.
Evet, evet.
Buna en son geliriz dizilere.
Dizilere mi?
Yani şu War of
Ha. Saw 11.
Okey.
10 güzeldi.
10 güzeldi.
Bahsettik zaten.
11 de iyidir herhalde.
Ha. <laughs> The First Omen.
Evet ben çok merak ediyorum.
Hiç merak etmiyorum. Çok kötü duruyor.
Yani şeyini görmedim hiç bakmadım da. Ha öyle mi?
Fragmanı çok kötü duruyor. Ben hiç beğenmedim ya.
Ben bir Omen hatta Omen videomuz var bizim. O en az izlenen videomuz falan olabilir.
Evet.
Kimsenin de iplediği yok. Ben Omen manyağı olduğum için, fan olduğum için ben bekliyorum yani.
Ya şey bana bilmiyorum ya şey gibi olacak gibi geliyor. Exorcist, son Exorcist gibi böyle beşlerde olacak gibi film gibi geliyor.
Evet. Bu, inşallah şey gibi olmaz bu. Rezalet bir Russell Crowe'un izlediğimiz Exorcist vardı ya.
Ha.
Ya şey pede ha, ya, aman Allah'ım.
<laughs> Pope's Exorcist miydi? <laughs> Return to Silent Hill.
Bekliyorum.
Ha.
Silent Hill filmi çok iyi. Oyunu zaten mükemmel.
Oyunu müthiş.
Oyundan uyarlanan filmlerde en iyi filmlerden biridir herhalde Silent Hill filmi.
Oyunun hikayesi de müthiş.
Ben de yani çok iyi olabilir yani şu günümüz şartlarında.
Dizilere sonra mı gelelim? Bir iki üç filmim daha kaldı. Hemen bahsedeyim onlardan da.
Baş, ben Beau is Afraid nerede?
Maxine geliyor.
Ha bu eski liste. Bir dakika. Evet Max'in bekliyoruz. İlk ikisini izledik.
Güzel.
Mia Goth'un artık burada şey yapması lazım. Hani de artık tepe noktasına çıkıyor olması lazım bu dizide. Ay, bu filmde.
The Crow. Bill Skarsgård oynuyor Crow'u. Bekliyorum. Güzel olabilir.
Evet.
Casting iyi yani.
Brandon Lee'den sonra bayağı şey.
Trap. Shyamalan'ın yeni filmi.
Hı hı.
Josh Hartnett oynuyor. Hiç konusuna da bakmadım.
Josh'a ben de bakmadım da belki çok şey de çıkabilir yani.
Ben Josh Hartnett ikisini de çok severim.
Josh'a. Evet.
Bekliyorum. The Chain. En sevdiğim yönetmen Edgar Wright'ın yeni filmi.
Hı hı.
Bayağı da ciddi duruyor konusu. Böyle bir çocuk kaçırılma olayı sonra böyle bir annesi bir şeyler yapmak zorunda kalıyor falan.
Hı.
İlginç bir konu.
Sulu zırtlak değil yani.
Değil yani, yok yok, o bildiğimiz Edgar Wright gibi değil.
Ha.
Son filmimde sende var biraz.
Daha var burada da. Neyse ha, biraz var.
Drive Away Dolls. Ethan Coen'in yeni filmi galiba.
Hı.
Joel'un değil de diğerinin.
Hı hı. Onlar ayrıldılar zaten yani.
Ayrıldı ayrıldılar.
Şey de ayrılmış.
Şey Saftiler de ayrıldı.
Saftiler de ayrılmış.
Ha.
Sanki o neyse. Saftiler ayrıldı. Evet.
Safdie bayağı oyuncu oldu bu arada, Benny Safdie.
Hmm.
Bayağı dizilerde falan oynuyor.
İyi de oyuncu ya. Ben kötü oynamıyor yani.
Yani. <laughs> Drive Away Dolls bekliyorum. Onda da Pedro Pascal var.
Hmm.
<laughs> Matt Damon var.
Okey.
Ben de filmler bitti.
Şey var şimdi. Ben de Bob Marley One Love. Bob Marley'nin biyografisi. O güzel olabilir. Güzel duruyor yani. Roadhouse var Jake Gyllenhaal'ın.
Gyllenhaal. Ha. O şey müthiş fiziği olduğu film.
UFC'li, steroidli UFC dövüşçüsünün olduğu.
Ha.
Mickey 17 var. Ya da Mikey 17.
Ha, ben onu alacaktım. Evet, Mickey 17.
Bong Joon-ho'nun yeni filmi, Robert Pattinson oynuyor. Değişik bir sci-fi bir filme benziyor.
Evet.
Şu adını hiçbir şekilde okuyamadım.
Luca Guadagnino.
Luca Guadagnino. Onun Challengers filmi geliyor. Zendaya oynuyor ama
Tenisli menisli bir film galiba. Yani.
ha?
Tenisli bir film galiba. Tenis yarışmacılarının rekabeti mi öyle bir şey?
Bana böyle sanki bana böyle Dreamers gibi geldi. İki erkek bir kadın falan.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Başka Back to Black var. Amy Winehouse biyografisi. Belki o güzel olabilir. Richard Linklater'ın Hitman'i var. Hitman geliyor.
Çok severim. Hiç duymadım filmi ama.
Bak. Bana da ismi çok yani hiç Linklater'ın gibi gelmedi.
Linklater'ı çok. Evet. Aynen.
Bike Rider söyledik mi Jack Nicholson?
Söylemedik. Söylemedik.
Tom Hardy işte Austin Butler falan bayağı.
Ha, kadrosu iyi. Şey, Daryl. Daryl da var.
Barry Keoghan oynuyor muydu onda?
Yok.
Yok, oynamıyordu.
De, işte Norman Reedus da var ha.
Hmm.
Söyleyemedim onun ismini.
Yani Norman Reedus ama zaten o hayatı motorcu olarak geçti. Speak No Evil'ın remake'i çekiliyor. Amerikan versiyonu.
Orijinal neydi de remake'i ne olsun. Yani.
Yani belki güzel olabilir. Belki biraz şey. Başka Karate Kid'in movie'si geliyor.
Remake'i galiba.
Jackie Chan Hoca, Ralph Macchiato, Macchio, Ralph Macchiato.
Macchio. Macchiato.
O da 60 yaşında ya. Hala çocuk gibi gösteriyor yani.
Evet. <laughs> Aynen.
Yemeyen çocuklardan. Onun filmi geliyor. Başka ne var? Şey bekliyoruz. Saltburn. Barry Keoghan'ın.
Çıktı ama izlemedik.
Çıktı, bizi izlemediğimiz için.
Aa.
İşte bir de Poor Things.
Aynen.
Hani çıkıp da izleyemediklerimizden.
Aa. Aynen.
Okey. Diziler.
Hemen söyleyeyim. Boys sezon 4.
Hı hı.
Acayip bekliyorum. Fallout çok şaşırttı beni.
Ben de çok bekliyorum.
Fragmanı çok iyi duruyor.
Ben de bekliyorum. Aa, Crystal Lake mi geliyor?
A24 yapımı. Crystal Lake dizisi geliyor Peacock'a.
Aa, çok iyiymiş.
Evet. A24 Halloween'i de alacaktı. Son anda Miramax aldı galiba haklarını. O ikisi yarışıyordu.
Hı.
A24 Halloween alacaktı işte alamadı.
House of Dragon 2 sezon 2.
Hı hı.
Elin dizisinden bahsettim. Okey. Son olarak War of the Rohirrim.
Başka? Ha, War of the Rohirrim. O da geliyor. İnşallah.
Anime olacakmış. Lord of the Rings animesi.
Evet, keşke şu şeyde ya bir tane de o Silmarillion'u gerçekten bir anime yapsalar ne güzel olurmuş ya.
Yani ben diyorum iki tane film vardı 200 milyon harcanan, neydi?
Anime değil de işte ne bileyim ya.
Galiba bir Warner Bros yapımıydı ikisi de. Ha, Aquaman bir de bir şey daha.
Hı, işte.
Diyorum o ikisinin 2 milyon, 200 milyonu alacağına git Silmarillion çek yani ben öyle.
Hı. Bir de Arcane geliyor. Ben onu sevmiştim.
Ha, çok güzel kesinlikle.
Hı. Onun ikinci sezonu geliyor.
Kasım'da geliyordu.
Müzikleri de çok iyiydi.
Kesinlikle. Aynen.
Okey. Vay be, 25 dakika.
Seslendirmeler de güzel.
Okey, bizden 2024 filmlerini, beklediğimiz filmleri konuştuk.
Evet. Bizden bu kadar.
Belki daha bir sürü film vardır. Hani siz de belirtirseniz aşağıda seviniriz.
Evet.
Bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz. Yorumlar önemli. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Güzel bir sene, güzel bir pazar diliyoruz. Hepinize şimdiden iyi akşamlar.
İyi akşamlar.